Sosyal Medya ve Kuşaklar. Yine Güneşli Birikim Anadolu ve Fen Lisesi öğrencileri.
İleri gir, ileri gir.
Sağ olun. Değerli öğretmenlerim, kıymetli misafirler, sevgili arkadaşlarım. Üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Sosyal Bilimler Sempozyumuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Şöyle sağ tarafa kapatacağım.
Ben Birikim Hayat Anadolu Lisesi on A sınıfından Ayşenur Kulaksızoğlu, öğretmenlerimiz Fatma Güner ve Sabri Yılmaz'ın koordinatörlüğünde, arkadaşlarım on
Bilmiyorum yok.
Fark etmemiş.
A sınıfından Metin İlkbahar ve on B sınıfının Osman Can Tuner ile birlikte hazırladığımız bu
Çok iyiydik çünkü. Harbi iyiydik. Belki söylemezler
Kesin sürekli sana oraya Şimdi tek tek bakıyor, tamam mı?
sunumumuzda sosyal medya ve kuşaklar konusunu işleyeceğiz. Ama bu sunumumuza geçmeden önce müsaadenizle çalışmalarımızda yardımlarını bizden hiç esirgemeyen Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Doçent Doktor Ahmet Şimşek Hocama, Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Mustafa Otar Hocama ve danışman hocalarım Fatma Güner ve Sabri Yılmaz'a teşekkürlerimi sunarım.
Sen de bir şey pis pis görmekten belki biri de yoktu. Ama olabilir de. Sabah söylemişlerdi.
Ha. Yardımcı ol, yardımcı ol.
İlk olarak haber verme ve bilgilendirme ile başlayan fonksiyonları zamanla artmış olan sosyal medya günümüzde toplumun vazgeçilmez unsurlarından birisi olmuştur. Zaman içerisinde çok hızlı gelişen teknolojiler, buna karşılık bu teknolojiye ve sosyal medyaya uyum sağlamakta zorluklar yaşayan çeşitli yaş grupları ve bu yaş grupları arasında iletişim problemleri ortaya çıkmıştır.
Elimizi atlattık. Abi yapışkanlıklardan bir yerde kalktım. İki kart birbirine yapışmış. Buradan bir çevirdim. İkiden dörde atlıyor.
Yapmış olduğumuz bu çalışma, kuşaklar arasında sosyal medyaya bakış açısı
Önde üçler yok.
Merak ettim oldu, onlar yokmuş.
farklılıklarının olduğunu ortaya koymaktadır.
Yapışmış arka arka.
Araştırmamızın problemine bakacak olursak, B B, X, Y, Z kuşakları arasındaki sosyal medyaya bakış açısı farklılıkları nelerdir?
Yıldız yine şeyler.
Materyal ve metot. B B, X, Y, Z kuşakları arasındaki
Hayatı bakıyor.
Ne?
sosyal medyaya bakış açısı farklılıklarının incelenmesi
Hayatı bitmiş mi bakıyor?
Yok yok.
çerçevesinde ele alınan bu çalışmada, İstanbul'un bazı ilçelerinde çeşitli yaş grupları ile anket yapılmıştır.
Çok değil. Herhalde. Herhalde.
Her yaş grubundan rastgele yüzer kişi olmak üzere toplamda dört yüz kişiye anket uygulanmıştır.
Takılmadım ya sabah.
Kastım biraz.
Değerlendirme aracı olarak S P S S programı analizleri esas alınmıştır. Örneklem yöntemi olarak ise olasılıklı örnekleme yöntemlerinden rastgele tabakalı örnekleme yöntemi kullanılmıştır. Araştırmamız sırasında yaptığımız kaynak taramasında çalışmamıza benzer nitelikte bir çalışma olmadığını da şimdiden belirtmek isterim. B B, X, Y, Z kuşakları arasındaki sosyal medyaya bakış açısı farklılıklarının incelenmesi analizlerimize geçmeden önce bu kuşaklarımızı biraz tanımamızın faydalı olacağı kanaatindeyim.
Diyor.
İlk olarak Baby Boomers kuşağı, bin dokuz yüz kırk altı ila bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında doğanlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonraki nüfus patlaması yıllarında doğan bir milyar bebeğe Baby Boomers deniyor.
Hı? Nüfusun yeterince dikkat et. Soru soru sorabilir ama hiçbir şey
Nasıl sorayım?
Hak ve özgürlükleri için mücadele
Sen soracaksın.
Hı?
ettiler.
Sen sor. Ben sor.
Teknoloji kimine yakın, kimine uzak oldu.
Sen sorabilirsin. Ben benim bildiğim şeyse ben söylerim sana.
Çok benimseyemediler.
Ben sıkıntı yok.
Uzun saatler çalışırlar, kariyerleri önemlidir. Kendilerine sandviç kuşağı da denir. Hayata bakışları çalışmak için yaşamak. X kuşağı, bin dokuz yüz altmış beş ila bin dokuz yüz seksen yılları arasında doğanlar. Teknolojiyle araları gayet iyidir. Dünyaya gözlerini merdaneli çamaşır makinesi, transistörlü radyo, bantlı teyp ve pick-up'la açtılar. Toplumsal sorunlara duyarlılar, iş motivasyonları yüksek, otoriteye oldukça saygılı ve kanaatkarlar. Rahatlıkla sık sık iş değiştirebilirler. İş özel yaşam dengesine önem verirler. Hayata bakışları yaşamak için çalışmak. Y kuşağı, bin dokuz yüz seksen ila bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında doğanlar. İnternet ve çok kanallı televizyon ile birlikte büyüdüler.
Sabri Hoca dedim ki benim hocam çok Sabri Hoca çekmedi herhalde.
Yokluk bilgileri yok, sabırsızlar. Soru sormayı seven bir kuşak. Görev tanımlarıyla sınırlandırılmaktan hoşlanmıyorlar. Hayata bakışları, iş ve yaşam dengesi. Son olarak Milenyum yani Z kuşağı. iki bin ila iki bin yirmi bir yılları arasında doğanlar ve doğacak olanlar. Kendilerine internet kuşağı da denir. Bilgisayar, iPod, akıllı telefonlar ayrılmaz parçaları. Uzaktan iletişim kurabiliyorlar. Geleneksel eğitim yöntemleri uygun değil, yaratıcılık istiyorlar. Edilgen değil, etken olmak istiyorlar. Çok diplomalı ve buluşçu olacaklar. Yaşamlarında otorite kavramının önemi kalmayacak. Tatminsiz, kararsız ve doğuştan tüketiciler.
Sorayım mı? Sorayım.
Hayata bakışlarını ise henüz bilmiyoruz.
Konuştuk konuştuk.
Evet, kuşakları tanıdığımıza göre bulgularımıza geçebiliriz. İlk olarak anket uyguladığımız bireylere sosyal medya kullanıyor musunuz sorusunu sorduk. Araştırma verilerine göre yaş aralıklarının sosyal medya kullanımı üzerinde etkili olduğu görülüyor. Y kuşağının sosyal medya kullanım oranı en fazla iken B B kuşağının ise en azdır. Genç nüfusun sosyal medyayı daha aktif olarak kullandığını görmekteyiz. İkinci sorumuz, insanlarla görüşmek için ziyaret yapmak yerine sosyal medyayı kullandığınız durumlar oluyor mu? Günümüzde sosyal medya kullanımının yaygınlaşması ile birlikte ziyaretlerde sosyal medya üzerinden yapılmaya başlandı. Bunu aktif olarak Y kuşağının yaptığını görmekteyiz. B B kuşağında oranın yüksek çıkmasının sebebi sosyal medya kullananların sayısının az olması ve bu sorularda sadece kullananların değerlendirmeye alınmasıdır. Üçüncü sorumuza baktığımızda gününüzün ne kadarını sosyal medyaya ayırıyorsunuz? B B, X ve Z kuşaklarında bir iki saat şıkkının ağır bastığı görülüyor. Y kuşağında ise sosyal medya kullanım sürelerinde dengeli bir, de-, dengeli bir dağılım görülmektedir. B B kuşağında hiç dört beş saat olmaması bu kuşağın teknoloji ile sosyal medya ile arasının iyi olmadığını göstermektedir.
Dördüncü sorumuza geçtiğimizde sosyal medyada tanıdığınız insanlarla içli dışlı olmanız ebeveyninizi rahatsız eder mi? İleri yaşlarda hayır cevabı daha ağır basmaktadır. Bunu B B ve X kuşağının yaşları itibariyle ebeveynlerinden bağımsız olmalarına yorabiliriz. Gençlerin ise sosyal medyada tanıdığı insanlarla içli dışlı olması ebeveynlerini rahatsız ediyor gibi görünüyor. Z kuşağında evet cevabının yaygın olduğunu görmekteyiz. Bunun nedeni Z kuşağının diğer kuşaklara kıyasla daha küçük yaşta olması ve ailelerinin korumacı tavrıdır. Beşinci sorumuz, sosyal medyada çocuğunuzu takip etmenin gerekli olduğunu düşünüyor musunuz? Sosyal medyanın yanlış kullanılmasının bireyler açısından olumsuz sonuçları vardır. Bu olumsuzlukların önüne geçebilmek için sosyal medyada çocuğunuzu takip etmenin gerekli olduğunu düşünüyor musunuz sorusunu sorduk. Bu soruya en fazla evet yanıtını veren kuşak X kuşağıdır. Onu Y kuşağı takip ederken Z kuşağındakiler yaş aralığı itibariyle çocuk sahibi olmadıkları için bu sorumuza maalesef yanıt verememişlerdir. B B kuşağının ise çocukları çok büyük olduğu ve kendi kendilerini yönetebileceklerini düşündükleri için en çok hayır cevabını veren kuşak B B kuşağı olmuştur. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi ise sözü arkadaşım Osman Can'a bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Altıncı sorumuz ise çocuğunuzun sosyal medyada geçirdiği zamanı kısıtlar mısınızdı? B B kuşağında hayır cevabı ağır basmaktadır. Bunun nedeni B B kuşağındakilerin çocuklarının onlardan bağımsız yaşamalarıdır. X kuşağı ise genellikle çocuklarının sosyal medyada geçirdikleri zamanı kısıtlamaktadır. Çünkü çocukları hala onların himayesindedir. Yedinci sorumuz, sosyal medyanın kullanımı ile ilgili uyarı, ikaz ve önerileri, önerileri dikkate alıyor musunuzdu? Tabloya bakıldığında her kuşağın ağırlıklı olarak evet cevabını verdiği görülmektedir. Evet şıkkının yanında bazen yanıtının da verilmesi, ülkemizde insanların sosyal medya kullanımında olumsuz örneklerle karşılaştıklarının sosyal ve sosyal medya kullanımını temkinli yaklaştıklarının bir göstergesidir. Sekizinci sorumuz, sosyal medyayı kullanırken genellikle hangi iletişim aracını tercih ediyorsunuz? B B ve X kuşağının sosyal medyayı bilgisayardan takip etmeleri, teknolojiye tam olarak adapte olamadıklarının bir göstergesidir. Modern dünyada akıllı telefonlar zamanla bilgisayarların yerini aldığından Y ve Z kuşağı sosyal medyayı her an takip edebilmek için akıllı telefonu tercih etmektedirler. Dokuzuncu sorumuz, sizce sosyal medya kuşaklar arası iletişimi zorlaştırır mı? Bu sorumuzda cevapların birbirine yakın bir dağılım göstermesi, insanların farklı düşüncelerin, farklı düşünce yapılarına sahip olmasından kaynaklanır. Ağırlıklı kanaat sosyal medyanın kuşaklar arası iletişimi zorlaştırdığı yönünde olmakla birlikte diğer cevapların oranı da yüksektir. Onuncu sorumuz, teknolojiyi kullanma becerisi üzerinde yaşın etkili olduğunu düşünüyor musunuz?
Teknolojiyi kullanma becerisi üzerinde yaşın etkili olduğu hususunda bütün kuşakların aynı fikirde olduğu, oldukları görülmektedir. Dünyadaki birçok ülkede yetişkinlerin önemli bir bölümünün sosyal medya kullanım yeteneğinin düşük olduğu araştırmalarla saptanmıştır. Günümüzdeki fırsat ve imkanların da katkılarıyla gençlerin teknoloji kullanımında daha da baş-, daha başarılı oldukları söylenebilir. on birinci sorumuz, gençlerin manevi gelişimlerinde sosyal medyanın etkisi olduğunu düşünüyor musunuz? Büyük bir hızla gelişmekte olan teknolo-, dijital teknolojinin modern çağlardaki kitle iletişim araçlarının çocukların sosyal gelişimindeki, gelişiminde tutum ve davranışlarında etkin rol oynadığı kabul görmektedir. Sosyal medyada kullanım şekline göre gençlerin manevi gelişimi üzerinde olumlu ve olumsuz etkilere sahiptir. on ikinci sorumuz, sosyal medya kullanımı kuşaklar arasındaki kültürel farkın artmasına ya da azalmasına sebep oluyor mu? Burada ise evet cevabının baskın olduğunu fakat yaş düştükçe hayır cevabının arttığını görmekteyiz. Evet cevabını en çok veren kuşağın B B olması kültürel değişime en çok bu kuşağın şahit olduğunu gösterir. Yaş azaldıkça ise kültürün harmanlandığı ve kuş-, bu kuşakların değişimi algılayamadığı anlaşılıyor. on üçüncü sorumuz, sosyal medyayı en çok hangi amaçlarla kullanıyorsunuz? B B, X ve Y kuşağının sosyal medyayı en çok bilgi edinmek amaçlı kullandığını görüyoruz. Z kuşağındakiler sosyal medyayı genellikle oyun ve eğlence amaçlı kullanıyorlar. Bunun nedeni ise gelişim itibariyle oyun ve eğlence döneminde olmalarıdır. Bunların yanında tüm kuşaklar için sosyal medya üzerinden aile ve yakınlarla haberleşmek önemli bir yer tutuyor. on dördüncü sorumuz ise sosyal medya aracılığıyla tanıştığınız insanlarla gerçek yaşamda sosyal amaçlı eylemlerde bulunur musunuz? Sosyal medyada insanların gerçek kimliklerini kullanmaması bireylerin birbirlerine güvenmesini zorlaştırmaktadır. Bu da gerçek hayatta sosyal amaçlı eylemlere katılımı düşürmektedir. B B, X, Y, Z kuşaklarının yüksek oranda hayır cevabını vermesini buna bağlayabiliriz. on bir, on beşinci sorumuz, sosyal, sizce sosyal medyanın gelenekler ve değerler üzerinde olumsuz bir etkisi var mıdır? Z kuşağı gelenekler ve değerler üzerinde sosyal medyanın olumsuz bir etkisi olmadığını düşünürken B B kuşağı tam tersi olumsuz etkilediğini düşünmektedir. Kuşakların sosyal medyaya bakış açılarındaki farklılığı bu soruya verilen cevaplar üzerinden görmek mümkündür. Yaşlar küçüldükçe sosyal medyaya bakış açısının olumlulaştığını söyleyebiliriz. on altıncı sorumuz, sosyal medyanın insanların yaşam tarzlarını değiştirdiğini düşünüyor musunuz? Gelişen teknolojiler, sosyal medya kullanımının yaygınlaşması gibi faktörler insanların yaşam tarzını etkilemekte ve değiştirmektedir. Araştırma verilerinden yola çıkarak kuşakların da bu görüşe katıldığını söylemek mümkündür. Sosyal medya kullanımıyla bilgi edinme, haberleşme, ticaret ve alışveriş yapma gibi birçok alanda değişiklikler olmuştur. Sözü Metin arkadaşıma bırakıyorum.
Teşekkür ederim. on yedinci sorumuzda kişilere sosyal medya aracılığıyla günlük gelişmeleri takip edip etmediklerini sorduk. Genel olarak tüm kuşakların günlük gelişmeleri sosyal medya üzerinden takip ettiklerini söyleyebiliriz. Dağılıma bakılırsa özellikle X ve Y kuşağının günlük gelişmeleri bu vasıtayla daha fazla takip ettikleri görülür. Yaşları itibariyle teknoloji hayatlarının bir parçası olmuştur. on sekizinci sorumuzda sosyal medya aracılığıyla yapılan organizasyonlara katılır mısınız diye sorduk. İnsanları sosyal medyayı aktif olarak kullanmasına rağmen bu platform üzerinden yapılan organizasyonlara katılmadıklarını belirtmişlerdir. Kuşakları ayrı ayrı ele alır isek, Y kuşağının sosyal medya üzerinden örgütlenmeye diğer kuşaklara nazaran daha yatkın olduğunu söylemek mümkündür. on dokuzuncu sorumuzda kişilere sosyal medya aracılığıyla yapılan yardımlara katılıp katılmadıklarını sorduk. Sosyal medya üzerinden yapılan yardımların yerine ulaşıp ulaşmadığından emin olmayan insanlar bu soruya genellikle hayır cevabını vermişlerdir. Bunun yanında bazı kurum ve kuruluşların insanlarda oluşturdukları güven duygusu bu platform üzerinden yapılan yardımların daha iyi sonuçlar almalarını sağlamıştır. Bazen cevabın tüm kuşaklarda benzer oranda dağılışını da bununla açıklayabiliriz. yirminci sorumuz sosyal medya aracılığıyla aktif bir vatandaş olduğunuzu düşünüyor musunuz şeklindeydi. Araştırma verilerine göre sosyal medyada aktif bir vatandaş olduğunuzu düşünüyor musunuz sorusuna tüm kuşaklarda ağırlıklı cevabın hayır olduğunu görmekteyiz. Sosyal medyada görsel yükleme, yazı yazma, tweet atma, ürün, marka veya şirket hakkında yorum yazma, ayrıca gençlerin kendi oluşturduğu içeriği başkalarıyla paylaşma davranışlarının genç kuşaklarda daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. yirmi birinci sorumuzda bireylere sosyal medya aracılığıyla demokratik protesto haklarını kullanıp kullanmadıklarını sorduk. Özellikle Arap Baharı ile birlikte internetin demokrasi yayma potansiyeline ilişkin tartışmalar alevlenmiştir. Son yıllarda küresel eylem ve protestolarda internetin yoğun kullanımı, statükoya baş kaldırma ve direnme imkanı vermesi bakımından internetin ve sosyal ağların gücünü ortaya koymaktadır. Ancak anket verilerinden de anlaşılacağı üzere insanlar ağırlıklı olarak hayır yanıtını vermişlerdir. yirmi ikinci sorumuzda sosyal medya aracılığıyla sosyal sorunların çözümü için yapılan organizasyonlara katılır mısınız diye sorduk. Sosyal sorunların çözümü için yapılan sosyal medya organizasyonlarına katılır mısınız sorusuna anket yanıtlayıcılarının çoğu hayır cevabını vermişlerdir. Kuşakların sosyal sorunların çözümü için sosyal medyayı bir çare olarak görmedikleri kanısına varabiliriz. yirmi üçüncü sorumuz sosyal medya aracılığıyla iletişim sizin için ne derece önemlidir şeklindeydi. İnternet, günümüzde şöhret kültürünün en etkili ve en hızlı yayıldığı kitle iletişim aracı görünümündedir. Özellikle sosyal medyanın dünya çapında olağanüstü yaygınlaşması bu platform üzerinden iletişim açısından da son derece önem kazanmasını beraberinde getirmiştir. Özellikle Y ve Z kuşakları için daha önemli görüldüğünü söylemek verilere göre de mümkündür. yirmi dördüncü sorumuzda bireylere sosyal medya aracılığıyla tanıştığınız insanlara güvenir misiniz diye sorduk. Sosyal paylaşım siteleri ve sohbet sitelerinde kurulan ilişkiler nedeniyle drama dönüşen hayatlar, insanların sosyal medya aracılığıyla tanıştığı insanlara karşı algılarını etkilemiştir. Bu nedenlerle kuşakların çoğunun sosyal medya aracılığıyla tanıştığınız insanlara güvenir misiniz sorusuna hayır cevabını verdiğini görmekteyiz.
yirmi beşinci ve son sorumuz sosyal medya aracılığıyla tanıştığınız insanlarla gerçek yaşamda sosyal amaçlı paylaşımlarda bulunur musunuz şeklindeydi. Kuşakların tamamı bir önceki soruya paralel cevaplar vererek güvenmedikleri insanlarla gerçek yaşamda sosyal amaçlı paylaşımlarda bulunmayı tercih etmediklerini belirtmişlerdir. Ancak bazen de evet cevaplarının da bulunduğunu görmekteyiz. Y kuşağı bu soruya en fazla evet yanıtını veren kuşaktır. Şimdi sonuç ve değerlendirme bölümüne geçiyoruz. B B, X, Y ve Z kuşakları arasındaki sosyal medyaya bakış açısı farklılıklarının incelenmesi çerçevesinde ele alınan bu çalışmada sosyal medya kullanımı ve etkileri bakımından kuşaklar arasında farklılıklar bulunmaktadır. Sosyal medyanın toplumları yönlendirme, kültürü şekillendirerek yayma ve gelecek kuşaklara aktarma noktasında büyük öneme sahip olduğu görülmektedir. Sosyal medya, inanç ve fikirleri ikna etmek, dikkat çekmek, yöneltmek gibi etkiler açısından bakıldığında çok yaygın bir biçimde gücün etkili elemanları olarak karşımıza çıkmaktadır. Günümüzde insanlar Facebook, Twitter ve benzeri sosyal iletişim araçlarındaki iletişimleriyle iyi bir yaşam biçimi ve toplumun politikası hakkında bilgi sahibi olmakta ve başkalarına olan tutumlarını bu araçlara göre ayarlamaktadırlar. Bu tutumlarında ise B B, X, Y ve Z kuşakları arasında farklılıkların olduğu görülmektedir. Diğer bir deyişle sosyal medya, insanların dünya görüşünü, tutum ve davranışlarını etkilemekte ve diğer bildirimler ile insanları belirli bir yönde değiştirmektedir. Kuşaklar arasında ise bu etkiler bakımından farklılıklar göze çarpmaktadır. Şimdi uygulayıcılara yönelik önerilerden bahsedelim. Sosyal medyanın aşırı kullanımının her alandaki olumsuz etkileri göz önünde bulundurulmalı ve özellikle kuşaklar arası iletişimi zedeleyebileceğinden gerekli önlemlerin alınmasına yönelik çalışmalar yapılabilir. Sosyal medyanın kuşaklar arası iletişime etkisi hakkında seminerler verilebilir. Kuşaklar arası farklılaşma göz önünde bulundurularak reklamcılık alanında çalışmalar yapılabilir. Son olarak da araştırmacılara yönelik önerilerden bahsetmek istiyorum. Bu araştırma İstanbul ilinde kuşaklar göz önünde bulundurularak daha geniş katılımlı ve farklı olarak yapılabilir. Araştırmaya katılmayanlar için farklı değişkenler göz önünde bulundurularak derinlemesine bilgi edinebilmek için nitel araştırmalar tasarlanabilir. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Değişim, iletişim, özgürlük tarihin her döneminde sihirli kavramlar. Şimdi bu kavramlar üzerinden baktığımız zaman sosyal medyayı da bazı gerçekliklerini gözden kaçırarak takip etmemek lazım. Neticede bunların hepsi bir şirket ve hepsinin ekonomik getirileri var. Hepsi tüccarlığın modern çağdaki bir görünümü. Bunu da göz önünde bulmamız lazım. Çok birbirinden değerli sunumlar oldu. Sunumları genel olarak özetlersek modernite ile postmodernite arasında çakılıp kaldığımızı gösteriyor. Ne tam moderniz ne de gelenekleri modern çağda bir yer bulabiliyoruz. Benim açımdan bugün için belki tek ve daha en önemli sonuç herhalde bundan sonra bayramlarda paket programlar peşinde koşmayacağız. Çünkü akrabalık ilişkilerinden başladık. Sosyal medya ve kuşaklar arasında baktık. Bayağı bir eksiklik var. Çünkü başta söylemiştim, nasıl yaşarsak öyle düşünürüz. Arkadaşlar Hem güncel hem de güncelleri konuşacak, hatta üzerinde çok konuşulacak konuları araştırdıkları için kendilerine bilhassa teşekkür ediyorum. Soru sormak isteyen varsa süre sınırlıymış, sadece üç soru.
Hayır, sonra eminim.
Yok. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.